Selam arkadaşlar. Taş Bebek Örgü kanalıma hoş geldiniz. Şöyle bebe battaniyesi üç renkli bebe iplerinden yaptım ben. Renkler çok uyumlu oldu. Kalınlığı da gayet iyi. Tığım da üç numara. Siz de bu şekilde yaparsanız üç numara tığ gayet uyumlu. Eliniz sıkıysa biraz daha büyük tığ kullanabilirsiniz. Gevşekse daha küçük. Ama benim normal olduğu için ben üç numara bana tam geldi. Şimdi arkadaşlar zincirimizi şöyle çekelim. Gevşek yapalım zinciri. Biraz fazlaca çekelim. Ne kadar battaniye yapacaksanız ondan fazla olsun santim olarak. Ee, sonra kalan zinciri kesersiniz şurada olduğu gibi. Şöyle şuradan kesip içeriye çektirebilirsiniz, sökebilirsiniz orayı. O yüzden fazla çekin, sökmek zorunda kalmayın. Ben şöyle birazcık çekeyim. Örneği beraberce yapalım. Şimdi arkadaşlar üç tane zinciri bıraktım. Dördüncünün içine şöyle zincirimin içine battım, çektim. Bir zincir aynı yere çekiyorum ama kapatmadım. Bir tane daha çektim ama kapatmadım. Başını doladım. Bir tane zincir atladım. İkinci zincire battım, kapatmadım. Şimdi çekiyorum. İkisini bir alıyorum ama kapatmıyorum. Böyle beş tane olunca hepsini bir topladım. Bir zincir kapattım. Bir zincir. Başını doladım. Aynı yuvaya çektim. Kapatmıyoruz. Kapatmadım. Bir zincir atladım. İkinci zincire içine bir tane yaptım. Kapatmadım. İkisini bir aldım. Böyle beş tane oldu arkadaşlar. Şöyle hepsini bir kapatıyoruz. Bugün tığımda bir sıkıntı çıkarttı. Hepsini bir kapattım. Bir zincir çektim. Başını doladım. Aynı zincirimin içine şuraya tığ takılıyor bugün hayret. Şöyle aynı zincirin içine battım. Kapatmadım. Çektim şöyle ikisini bir kapatmadım. Bir tane zincir atladım. İkinci zincire aynı şekilde.
Şöyle beş tane olunca hepsini bir kapatıyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. Allah Allah, bugün tığ biraz takılıyor. Kapattım, bir zincir çektim. Bu şekilde. Başını doladım. Aynı zincire. İki tane kapatmadım. Başını doladım. İkinci zincire bir bıraktım. İkinci zincire şöyle beş tane oldu. Kapattım. Şöyle bir zincir çektim. Başını doladım. Aynı yuvaya iki tane. Başını doladım. Bir zincir atlıyorum. İkinci zincire iki tane. Ama kapatmıyorum. Beş tane olunca hepsini kapatıyoruz. Şöyle bir zincir çekiyoruz. <clears throat> Başını doladım. Aynı yere iki tane, ikisini çektim. İkisini çektim. Kapatmadım. Bir zincir atlıyoruz. İkinci zincire çektim. Aynı yere şöyle çektim. Tek kanat kalıyor. Beş tanesini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bu şekilde alt tabanımız bu şekilde oluşuyor. Bir zincir atladım. Şöyle bir zincir atladım. İkinci zincire, zincir bir sıkı olmuş biraz bu taraf. O yüzden sıkı yapınca sıkıntı. Buraya sadece iki tane yaptım. Şöyle beşini bir çektim. Bu kadar arkadaşlar bir sıramız. Şu ilmeklerin uçları çıktı. İçeriye alırım onları. Şimdi böyle yaptıktan sonra pembe ipimi alayım.
Diğer ipiyle devam edeceğim. Şimdi şu onu beyaz orada bırakıyoruz. Şu uçtan pembe ipimi şuradan bağlayacağım. Şuradaki zincirimizi uçtaki zincirimden bağladım. Şöyle bir atlatayım, sıkı olsun. Normalde şöyle yürütebilirsiniz. üç zincir çektim. Şu tam yanındaki şu büyük ile çektim. Bunu kapatıyorum arkadaşlar böyle. Bir zincir çektim. Şöyle beş tane oldu. Beşini bir kapattım. Bir zincir çektim. Aynı yuvaya iki tane kapatmadım. Karşıya şöyle beş tanesini bir çektim. Bir zincir çekiyorum. Böyle V şeklini alacak. Başını doladım. Aynı yuvaya iki tane. Tekrar tekrar söylüyorum. Burası biraz batacağınız yerleri karıştırmayın diye. Aynı yere karşıya iki tane. Hepsini bir çektim. Kapattım. Bir zincir. Başını doladım. Aynı yere iki. Karşıya iki. Böylelikle beş tane olacak. Şöyle karşıya da yaptım. Şöyle beş. Hepsini bir çektim. Kapattım. Bir zincir. Örneğimiz bu kadar arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyor bütün sırası. Önlü ve arkalı aynı şekil. O yüzden önlü arkalı kullanabilirsiniz. Çok kullanışlı bir örnek. Yapması da çok zevkli. Şöyle kapattım. Bir zincir çektim. Kapattım arkadaşlar, bir zincir çektim. Şöyle kapat, böyle bekletiyorum. Çektim. Kapattım. Bir zincir. Aynı şekil. Şu ilmeğimin ucunu kaçırmıyorum, beyazı. Şu beyazım duruyor burada. Aynı yere battım.
Şöyle kapattım arkadaşlar. Bir zincir çekmeme gerek yok. Şu kenar düzgün olsun diye şöyle bir tane trabzan yapıyorum. Şöyle kenar düzgün olması için. Sonra buradan gri ipimi buradan bağlayıp burada bırakacağım. Sonra beyazla devam edecek. Sonra pembe gelip devam edecek. Yani sıralı olarak ipimiz dönüşümlü olarak gidip geliyor. O yüzden ipi koparmanıza gerek yok. Bu şekilde örneğimiz gayet de güzel oldu. Çok da düzgün duruyor. Durma şeyi. Kenarlar da çok düzgün. Bu şekilde en sonunda bir seferinde buraya bir tane trabzan yaparsanız düzgün olur. Bir tarafı bu şekilde düzgün düzgün devam eder. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi ya da kötü yorumlarınızı yazabilirsiniz. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.